Özellikle kozmetik sanayinde, ondan sonra ilaç sektöründe, eczacılıkta kullanılan bir bitki. Kelime anlamı Latince kelime olup temizlemek anlamına gelir. Zaten malum olduğu üzere marketlere girdiğin zaman deterjanlar görürüz. Lavanta resmi olur. Dünyada şu an en çok lavanta üretiyor ülke Fas iken, Cezayir iken şu an biz onları geçmek üzereyiz. Özellikle Yalvaç'ta, Burdur'da, birçok kıraç yerlerde ve lavantanın en büyük hasiyeti, özelliği su istememesi. Şehirde satış yerlerimiz var, üniversitemizde satış mağazamız var, üniversitemizde yine online satış mağazamız söz konusu. Ve bu arada lavanta esaslı deterjanlar, sabunlar üretmeye başladık.
Katma değerli ürünler yaklaşık olarak 12 tane şu anda mevcut ürünümüz var ama ileriki süreçte biz bunu 20'ye yakın ürünle buluşturmayı hedefliyoruz. Bizim temel hedefimiz özellikle Doğu Anadolu'nun Çukurova'sı olan Iğdır'ı hem katma değerli ürünler hem de tıbbi aromatik bitkiler konusunda ülkenin en önemli bir kenti haline getirmek.